Herkese merhabalar. Blender'la Ford Mustang, e, Blender'la Ford Mustang G T beş yüz iki bin yedi modellediğimiz serimizin yedinci videosuyla karşınızdayız. Bu videoda şu arka kısmı modellemeye çalışacağım. Arka kısım modellemeyi, arka kısmı modellemesini büyük oranda bitirmeye çalışacağım. Daha sonra ön kısım kalıyor. Ön kısım gel, ön kısımdan sonra da lastikleri ekleyeceğiz ve yavaş yavaş tekstürle kaplama işlemlerine geçeceğiz. Yani, e, arabamıza renklendirme yapacağız. Şimdi bu videoda lafı fazla uzatmadan, videoyu da fazla uzatmamaya çalışarak şu yan görünümün açalım. Üst görünümü açalım. Ee, arka görünümü açalım. Sonrasında da wireframe moduna geçelim. Ardından yapacağımız işlemlere gelelim. Bu kısmı modellemek için, şu arka kısmı modellemek için öncelikle şurayı, şu kısmı yapmam gerekiyor, değil mi? Object modundan Edit moda geçiyorum. Edit moda geçtikten sonra şu noktaları alıyorum ve extrude ediyorum aşağıya doğru. Tabii şurayı şöyle alabiliriz. Enter'a bastıktan sonra evet, şurayı şöyle alalım. Şurayı da biraz aşağı alabiliriz. Şunu da şöyle alalım ama bu şu anda diğer görünümlerde hiç böyle çıkmayacak. Bir bakalım isterseniz. Evet, dümdüz geliyor, bakın şu anda dümdüz geliyor. Hemen arkadan görünüme geçelim. Tabii burada şu anda bunu ayarlamak için çok fazla nokta var. Diğer noktalar bizim görüşümüzü bozuyor görmüş olduğunuz gibi. Bu durumda ne yapacağız? Yandan görünüme geçiyorum hemen. Şurayı komple seçiyorum. İşimize yaramayacak kısımları H tuşuyla gizliyorum. Ardından arkadan görünüşe tekrar geçiyorum. Arka görünümü tekrar açıyorum ve bunları olması gereken yerlere, olmasını istediğim noktalara getiriyorum. Bu zaten istediğimiz noktada gibi. Bunu birazcık, e, ileri alacağız. Evet. Şu anda biraz daha oldu sanki. Evet. Şimdi bakalım yandan görünümde. Evet, bu bu şekilde. Şimdi şu noktaları extrude edelim. Hatta şunu almayalım. Sadece şunu, şunu ve şunu ve şunu almayalım. Sadece şu ikisini extrude edelim. İleriye doğru. Ve evet, şunu taşıyalım.
Tabii şuraya bir loop cut ekleyebiliriz. Nedenini biliyorsunuz. Şurada bir bölüm var. Onu almak için. Evet. Loop cut'ımızı ekledik. Devam edelim şimdi. Ve burası düz geliyor görmüş olduğunuz gibi. Üstten görünümde şunları olmaları gereken yerlere getirelim. Şu ikisini üst üste bindirebiliriz. Daha iyi olur. Evet, şu anda daha iyi. Birazcık da geri alabiliriz sanki. Tabii bu ikisini seçtikten sonra bu ikisini seçelim birazcık. Şöyle arabanın yandan görünümde görünecek son noktası neresiyse o hizada tutmaya çalışalım. Şu anda şu noktayı alabiliriz biraz şu tarafa. Şöyle alalım, egzozu kapatmasın. Egzozla ilgili daha sonra işlem yapacağız çünkü. Şuraya bir loop cut ekleyelim. Evet, şu anda biraz daha iyi sanki. Yandan görünümde bir bakalım. Evet, şurayı da aşağı alabiliriz artık. Evet. Şurayı birazcık geri alabiliriz. Tabi burayla birlikte şurayı da alalım. Şunu birazcık yukarı alalım. Bunu da birazcık bu tarafa alalım.
Şuradan hangi tuşlara bastığımızı da gösterelim. Şu anda birazcık daha oluyor gibi yavaş yavaş. Ama hala eksiğimiz var. Nedir? Bakalım hemen. Şu noktalar hala çok dışta gözüküyor. Bu noktaları içeri doğru alıp arabaya yapıştırmamız gerekiyor. Tekrar seçelim noktaları. Şu anda extrude yapamadık. Evet, şu anda biraz daha iyi sanki. Sadece arka kısımla ilgileniyorum gördüğünüz gibi. Şunu birazcık yukarı kaldırabiliriz. Şunu da birazcık şu tarafa alabiliriz. Şunu birazcık dışa alalım. Şunu da birazcık dışa alalım. Evet, şurası egzoz kısmı. Görmüş olduğunuz üzere. Egzoz kısmını daha sonra yapacağız. Ama şuraya biz bir loop cut daha atalım. Evet, şu anda bu şekilde görünüyor.
Şimdi şu noktalara şu noktalara biz C T R L ile basalım. C T R L ile tıklayalım ve bir face ekleyelim. Sonrasında bu üç noktaya bir face ekleyelim. Sonrasında bu üç noktaya bir face ekleyelim ve arabanın şu arka kısmını kapatalım yavaş yavaş. Evet, bu şekilde. Şimdi gelelim arkadan görünüşe ve şu noktayı alalım ve şu noktayı alalım. Bu iki noktayı aldıktan sonra extrude işlemi uygulayalım. Plaka bölümüne kadar, plaka bölümünü geçelim hatta. Orta noktaya kadar birleştirelim burayı. Birleştirdikten sonra ne yapacağız? Loop cut'larla şu plaka bölümünü ayıracağız. Kontrol R diyorum. Hemen bir loop cut ekliyorum. Ve plakanın bulunduğu yere. Sonrasında tekrar Kontrol R, bir loop cut daha. Yine plakanın olduğu yere bir loop cut. Ardından bir Kontrol R, bu sefer enine bölüyorum. Plakanın başladığı yer. Kontrol R, bir loop cut daha. Ardından bu tarafta plakanın başladığı yer. Ardından bir loop cut daha. Plakanın plaka ile ilgili çıkıntının bittiği yer. Tekrar bir loop cut daha. Ve buraya bunu bu şekilde ekliyorum. Ardından Face moduna geçiyorum. Face Edit moduna geçiyorum ve bu yüzeyi alıyorum. Şurada daha rahat görebilmek için görünümü birazcık değiştiriyorum. üç boyutlu görünüme geçiyorum. Ve G X komutlarını vererek bunu içeri doğru götürüyorum. Şurayı görüyorsunuz şu anda. Enter'a basıyorum. Bunu da neden yaptık? Arabanın resmine bakacak olursanız plaka birazcık içe doğru göçük duruyor. Bunu bu yüzden yaptık. Tabii aynısını şu anda yapmıyoruz. Aynısını yapmak için biraz daha düzenleme gerekecek.
Buraya bir nokta ekledim. Evet, bu nokta şimdi gelelim şuraya, şu kısımların sonuna arabanın arkasına oturma gerekecek. Onları bir dakika başlıyoruz. Sonrasında arka sinyal lambaları, dört sinyal lambaları bunlara geçiş yapacağız. Bunun için önce Şurada bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Gelelim bakalım şuraya. Evet, şuralarda bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Bunu hemen geriye taşıyorum. Ardından şu noktaları taşıyacağız. Evet, şu anda biraz daha gerekiyor. Evet, şu anda arabanın arkası biraz daha oturmuş gibi. Evet, şekilli bir bozukluk yok. Hemen başlayalım. Extrude diyelim yukarıya doğru. Şurayı kaldıralım. Ardından şurayı olması gereken noktaya getirelim. Ardından şu noktaları inceleyelim bakalım. Burada neresi var? Şurası var, bir burası var. Şunları alalım. Şunu seçmeyelim. Hatta şunu seçmeyelim. Zaten yaptığımız seçim böyle oldu. Extrude diyelim şöyle burayı alalım. Ardından şu iki noktayı birleştirelim nasıl olacak? Evet, şu anda şurası şöyle bir alalım şuraya. Yanına gelmiş ayarlayalım. Şu noktaları alalım. Yanına gelince bunu şuraya getirelim. Şunu da şöyle alalım aşağıya. Evet, şu anda yavaş yavaş oluşuyor. İstediğimiz şey. Şu anda bunları extrude edersem hayvan olduğu yere yapmış olacağız. Bunu extrude ediyorum. Ardından tekrar extrude ediyorum. Şu noktaya gelmişse sağlıyorum. Ardından bu ikisini maviyle birleştiriyorum. Şu noktadan başlayalım. Şu noktaya alalım bir. Şunu şöyle getirelim. Şunu şöyle getirelim. Şu anda taşıma çalışmıyor. İlginçtir. Evet, şu anda taşıma yapalım tekrardan. Evet, şu anda başlayalım. Şurası. Şurada şuraya gelecek. Şurası da şöyle bu tarafa gelecek ama iyi çalışmadı. Yanına yanına bakalım. Evet, biraz daha gerekiyor ama şurada bir yukarı var. Yukarı gerekiyor. Yanına yanına alalım. Araba, araba, araba tam oturmuş. Araba yerine tam oturmuş. Burada araba tam oturmuş çekiyoruz ama şurada görmüş olduğunuz üzere bir sıkıntı var. Yanına gelmişse, yanına gelmişse tam yerine almış demek ki. Neyse, devam edelim. Hala bize böyle böyle kısımlarını oluşturalım da sonra bunları iki beş falan yapacağız. Evet, şu anda tamam. Şimdi gelelim şuraya birleştirme işlemi yapacağız. Şu anda tam düz görünüyor biliyorsunuz. Arabanın arka yerlerine gelirse şu kısımda düz zaten. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunları şimdi birleştireceğiz. Mümkün olduğunca üçgen yüzey kullanmayacağız ama kullanmak zorunda kalıyoruz. İlla ki kalacağız. Orayı orayı şey yapalım. Mecbur kalmadık kullanmayacağız zaten. Ee, şimdi e, şurada bir üçgenimiz gözüküyor. Ya da şu P isimlerini verelim. E, yüzey isimlerini verelim. Evet, şu yüzey isimlerini zaman üç yere kalmayacak. Devam edelim. Şurada kaydıran nokta olmuş.
Evet, arabamızın arka kısmı tamam. Şimdi ne yaptığımıza bir bakalım. Nasıl göründüğüne bir bakalım, değil mi? Bir bakalım, e, arkadan tam gözüküyor. Yandan, üstten de güzel. Yandan da fena değil. Şimdi şurada üst yan görünümü kapatalım. Ne yaptığımıza bakalım ve konu, e, bugünkü videomuzu kapatalım. Tabii şu an gizlediğimiz noktalar gözükmüyor. Gizlediğimiz noktaların gözükmesi için Alt M tuşlarına basıyoruz. Pardon, yanlış oldu. Alt M tuşlarına basıyoruz. Alt M diyorum, pardon. Alt H tuşlarına basıyoruz. Alt H tuşlarıyla hidden objeleri ortaya çıkardıktan sonra e, object modunda bir bakalım nasıl görünüyor. Evet, şurada bir sıkıntı var sanki, değil mi? Şu şurada farlar dışa çıkıntılı durmuş. Dışa çıkıntılı durmasının sebebi de biz bu farları içeri almadık. Hemen üst görünümü açalım. Üst görünümü açalım. Alt kısmını içeri aldık ama üst kısmını içeri almadık. Ee, hemen edit moda geçelim. Onu da yapalım. Kapatalım videoyu. Şunları içeri alacağız tek tek.
Evet, şöyle daha gerekiyor. Bunu böyle içeri aldık. Çok içeri almışız. Evet, şöyle alsak yetiyor. Hemen şöyle alalım. Yandan görünümü açalım bu arada. Evet, böyle daha iyi. Şunu şöyle alalım. Evet, şöyle biraz daha iyi orada gerekiyor. Şöyle aldığımız zaman. Hala şöyle sıkıntı var.
Evet, şimdi biraz daha düzgün oldu. Şimdi üst yan görünümlerimizi kaldıralım. Plane'imizi açalım. Alt H diyelim. Ve tekrar Object moda geçip bakalım. Bir aksaklık görünüyor mu? Arabanın arkası gayet düzgün olmuşa benziyor. Şuradan Texture View'de de bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar burası böyle. Şurada eklemeyi unuttuğumuz face'ler var. Hemen onları da ekleyelim. Eklemeyi unutmuş olduğumuz face'lerimizi hemen ekleyelim. Edit moda geçelim. Eklemeyi unutmuş olduğumuz face'ler şurada. Hemen burayı face'le kaplayalım. Şurayı da face'le kaplayalım. Ve şurayı da face'le kaplayacağız. Şuraya bir kontrol L ile loop cut atabiliriz. Bundan yana bir sıkıntımız yok. Şurayı alalım. Evet, face'lerimizi ekledik. Şimdi tekrar object modunda bakalım. Evet, arabanın arka kısmı da oldukça şık bir şekilde gözükmeye başladı. Şurada bir açıklık dikkatimizi çekiyor. Onun da sebebi şu orta noktanın birleşmemiş olması. Hemen G ile şunu şöyle yaptığımız zaman orta noktamız birleşecek. Şimdi tekrardan object moduna geçelim. Evet, şu anda orası da birleşti. Arabamız bu şekilde yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Yalnız bizim bilmemiz gereken bir şey var. Şurada bu modun adı neydi? Ee, Solid View bölümünde görmüş olduğunuz gibi bazı face'ler gözükmüyor. Bunu düzeltmek için Edit moda geçiyoruz. Hepsini seçtikten sonra A tuşuyla Mesh bölümünden Bu işte hepsinin gözükmediği kısımlar tasarımdaki hatalarımızdan kaynaklanıyor. Mesh kısmından Normals'a geliyoruz. Recalculate Outside'ı tıkladığımızda şu anda gördüğünüz gibi mesh'imizin tamamı e, doğru düzgün face'lerle kapanmış durumda. Şimdi Object moda tekrar geçecek olursak arabamız bu şekilde gözüküyor. E, Texture View'e geçecek olursak bu şekilde gözüküyor. Arabamızın arkası da yavaş yavaş tamam, ortaya çıkmaya başladı. Tamamlanmaya başladı. Eğer buna biz Shade Smooth ekleyecek olursak Shade Smooth'u da ekleyecek olursak bakın gördüğünüz gibi arabanın hatları da daha düzgün, daha yuvarlak çıkmaya başladı. Evet, bu bu şekilde yavaş yavaş arabamız ortaya çıkıyor. Umarım sizler için faydalı paylaşımlar olur bunlar. Ee, biz elimizden geleni yapıyoruz. Ben de şu anda bu konu üzerinde yeni sayılırım ee, ve zor bir işe kalkıştık. Bakalım sonunu getirebilecek miyiz? Ee, deniyoruz. Ee, arabanın ön kısmından sonra lastikler var. Daha sonra bunun tekstürle kaplanma kısmı var. Daha sonra gerçekçi bir araba halini alacak. Yine Viewport Shading'den e, Wireframe moduna gelelim. Arabanın görüntüsü şu anda bu şekilde. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.